Gün içinde iş yerinizde birçok sorunla, kaos yaratan birçok olayla mı karşılaşıyorsunuz? Bazen bu zorluklar ve duygusal dönüşümler motivasyonunuzu kötü mü etkiliyor? Yaptığınız işler sıklıkla gözünüzde mi büyüyor? Elde ettiğiniz sonuçlar tatmin edici olmuyor mu? Kaizen ile tanışarak kendinizi, iş yaşamınızı, çalışmalarınızı, hatta sosyal ilişkilerinizi geliştirebilir, sizi gereksiz yoran, hüsrana uğratan, başınıza daha fazla iş açan işleri yoluna koyabilirsiniz. Disiplin ve çalışkanlıkları ile tüm dünyada takdir edilen Japonların bir yaşam felsefesi olan Kaizen'in iş dünyasına uyarlanmasıyla birlikte dünyada pek çok başarılı şirket, problem çözme ve verimlilik artırma amacıyla yalın üretim metotlarından biri olan Kaizen tekniğini uygulamaktadır. Kaizen tekniğini uygulamak bir yana, felsefesine inanmak önemlidir. Bunun için ilk olarak küçük iyileştirmelerin bir araya geldiklerinde büyük değişimler meydana getirebileceğine inanmalısınız. İlerleyen dakikalarda sizi Kaizen felsefesinden, uygulama tekniklerinden ve manifestosundan bahsedeceğimiz küçük bir yolculuğa çıkaracağız. Hazır olduğunuzda başlayabiliriz.